Nevşehir'in merkeze bağlı Herikli mahallesinde yaşayan Adem Koyuer, otopark sorunundan dolayı yaşadığı zorlukları Anadolu R T V mikrofonlarına anlattı.
Bu belediye başkanı, bu zabıta amirleri, tamam mı? Bu araba parklarını, parklarını yapamıyor. Bir insanoğlu geçemiyor, bir çocuklar geçemiyor. Bu ne bu ne? Nasıl memleket bu? Bu memleketin sahibi yok mu? Tamam mı kızım? Söyle başkana. Çıksın bak, geçsin kendi de geçsin. Şu caddeye bir bak. E kendine bir çocuklu çoluk çocuk geçemiyor. Şuraya bir bak, yine geçemiyor. Daha yeni belediyeye vardım, belediye araba koyacak park yeri bulamıyor. Ne olacak bu memleketin hali? Bu sahibi yok mu bu memleketin? Ayağım kapanıyor oralara giderken. Söyle başkana. Tamam mı? Bir de aralara yapamıyor, aralara. Bu Herikli mahallesini yıkacaksa yıksın. Yıkmayacaksa yapsın. Her tarafı çaput çul. Her taraf döküm saçım.